Merhabalar, ben Delal. Daha doğrusu adımı ve hikayemde adı geçen herkesin adını değiştirdim. Siz Delal olarak bilin. Ben kendi halinde yaşayıp giden genç bir kızdım. Kimseye zararım yoktu. Ancak telefonumun bir gün çalmasıyla hayatım komple değişti. Ablam beni aradığında içim bir huzursuzluk kapladı. Delal, iş seyahatine çıkacağım için birkaç günlüğüne Ali'ye sen bakabilir misin? Çok önemli bir toplantım var dedi. O an başka bir seçeneğim yoktu. Tabii ki ablama yardım etmeliydim. Fakat içimde bir ses beni uyarıyordu. En büyük sorun o evde ablam olmadan kalacak olmamdı. Eniştem, o bakışları, o eve her gittiğimde beni rahatsız eden bir şeyler vardı. Ama korkularımı bastırıp kabul ettim. Ertesi gün ablam evden ayrılırken bana sıkıca sarıldı. Her şey için teşekkür ederim Delal. Ali'ye göz kulak ol, lütfen. Benim için çok önemli dedi. Gözlerindeki güveni görünce içim acıdı. Ona hiçbir şey söyleyemedim. Çünkü eniştemle ilgili şüphelerimi dile getirmek ablamı üzebilirdi. Gün boyu Ali ile oynadık, güldük, eğlendik. Onun neşesi benim için bir kaçış gibiydi. Ama akşam olduğunda, eniştem işten eve döndüğünde her şey değişti. Kapıyı açıp içeri girdiği anda omzumda bir ağırlık hissettim. Gözleri her zamanki gibi üzerimdeydi. Çoğu insan için sıradan bir bakış gibi görünebilirdi. Ama ben o gözlerin ardında saklı niyetleri okuyabiliyordum. O bakışları daha önce de defalarca hissetmiştim. Yemek masasında her şey daha da belirginleşti. Beni izlerken abartılı bir şekilde gülümsüyordu. Ali ile ilgilenmeye çalışıyordum ama ellerim titriyordu. O gece herkes odasına çekildiğinde uyumaya çalıştım. Fakat içimdeki korku beni uyutmuyordu. Gözlerimi kapatıp derin nefesler alıyordum ki kapım yavaşça açıldı. İlk anda bunun Ali olduğunu düşündüm. Belki kötü bir rüya görmüştü ama hayır, eniştemdi. Kalbim hızla atmaya başladı. Delal, dedi alçak bir sesle. Konuşmamız lazım. Şimdi değil, diye fısıldadım. Sesim kontrolsüzce titriyordu ama o bir adım daha yaklaştı. Korkma, sana zarar vermeyeceğim dedi. Ama gözleri sözleriyle çelişiyordu. O an ne yapacağımı bilemedim. Hareket edemedim. Sesim çıkmadı. İçimde bir fırtına kopuyordu. Ve o korktuğum şeyin gerçek olacağını anladığım anda içimde bir boşluk hissettim. Hayatımın sonsuza dek değişeceğini, hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını anlamıştım. Eniştem ağır adımlarla yanıma gelip dibime oturdu. Bana bir süre baktık, omuzlarıma çöktürüp dudaklarımı öpmeye başladı. Ona engel olmaya çalıştım ama yapamadım. Üzerimdeki yorganı çektiği gibi daha vahşi hareketler yapmaya başladı. Eniştem orada zorla benden en değerlimi aldı. O gittikten sonra ağlaya ağlaya sabah ettim. O gece o evde yaşananlar benim için bir kabusun başlangıcıydı. Sadece bir gecelik bir korku olacağını sanmıştım ama yanılmıştım.
Bu, hayatımı kökten değiştirecek bir hikayenin ilk bölümüydü. O geceyi düşündükçe içimde tarifsiz bir utanç ve öfke büyüyordu. Sabah olduğunda her şeyin bir kabus olduğunu umuyordum. Ama gerçekler yüzüme tokat gibi çarpıyordu. Eniştemle aynı evdeydik ve onun yüzünü görmek zorundaydım. Göz göze gelmemeye çalışarak Ali ile ilgilenmek için mutfağa gittim. Kahvaltıyı hazırlarken eniştem arkamdan gelip yanıma yaklaştı. "Delal, ne kadar güzel bir kahvaltı hazırlamışsın," dedi sanki hiçbir şey olmamış gibi. Gözlerimi tabaktan ayırmadım, ellerim titriyordu. Sonra eğilip alçak bir sesle, "Sakın kimseye bir şey söyleme. Bu bizim sırrımız, anladın mı?" diye fısıldadı. Beni adeta köşeye sıkıştırmıştı. Bir şey söylemek istedim ama dilim tutulmuş gibiydi. Ali'ye bir şey olmasından ya da ablamın zarar görmesinden korkuyordum. Gözlerimdeki korkuyu fark edince daha da yakınlaştı. "Beni dinle Delal. Eğer ablana ya da bir başkasına bir şey söylersen seni de öldürürler. Beni baştan çıkarmaya çalışıyordu derim. Anladın mı?" Bu sözler içimdeki korkuyu bir adım öteye taşıdı. Eniştem yalnızca korkutucu değil, aynı zamanda tehlikeliydi. Ne yapacağımı, kime güveneceğimi bilemiyordum. Konu aileme gitse bile bu durumun benim için daha kötü olacağından emindim. İçimde büyük bir çaresizlikle o anı atlatmaya çalıştım. Günler geçti, ablamdan bir haber bekliyordum. O yokken her şey daha da dayanılmaz hale geliyordu. Eniştem sürekli fırsat kolluyor, beni tehdit etmeye devam ediyordu. Ali'ye olan sevgim ve koruma içgüdüm sessiz kalmam için bir sebep olmuştu. Fakat bu sessizlik her geçen gün ruhumu daha da tüketiyordu. Bir akşam Ali uyuduktan sonra televizyon izliyordum. Eniştem yine yanıma oturdu. Hareketlerindeki rahatlık beni daha da ürkütüyordu. Televizyonun sesini kısarak yüzüme baktı. "Delal, anlamalısın. Artık sen de benim karımsın. Ablan da öyle. İkiniz de bana aitsiniz. Bunu böyle kabul edersen işler kolaylaşır," dedi. Bu sözlerle kalbimdeki korku yerini derin bir öfkeye bıraktı. Ama bu öfkeyi ifade edemiyordum. Çünkü onun deliliği beni durduruyordu. Ne yapacağı belli olmayan bir adamla baş başa kalmıştım. O andan itibaren onun gölgesinde yaşamaya mahkum olduğumu düşündüm. Ama içimde bir yerlerde bunun bir çözümü olmalıydı. Bu kabusun sonsuza dek sürmesine izin veremezdim. Ertesi sabah bir çare bulmaya karar verdim. Ablam gelir gelmez gitmeliydim. Şimdi Ali'yi bırakıp gidersem işler karışabilirdi. Bunları düşünürken bile içimdeki korku dinmiyordu. Çünkü onun tehditleri her zaman benimleydi. Nereye gidersem gideyim peşimden geleceğini biliyordum.
Ablam eve döndüğünde üzerimden bir yük kalkmış gibi hissettim. Ama bu yalnızca bir yanılsamaydı. Eniştem ablamın varlığıyla bile davranışlarını değiştirmemişti. Gözleri her fırsatta üzerimdeydi ve tehditleri her gün kulağımda yankılanıyordu. Ona karşı çıkabilecek gücü bulamıyordum. Çünkü söylediklerini gerçekleştirebilecek kadar tehlikeli olduğunu biliyordum. Kendi ailemi bile tehdit olarak kullanıyordu. Kendi evime dönsem bile güvende değildim. Beni sürekli çağırıyor. Arabada işini görüp gönderiyordu. Eniştem hem ablamı hem de beni karısı yapmıştı. Ondan kurtulmanın tek yolu üniversitenin açılmasıydı. Üniversiteye dönüş zamanı yaklaştığında içimde bir umut ışığı belirdi. Belki de bu kabustan kurtulmak için tek şansım uzaklaşmaktı. Ablama nazikçe okul hazırlıklarından bahsedip dönmek için sabırsızlandığımı söyledim. Neyse ki ablam hiçbir şey fark etmedi. Eniştem ise gidişime izin verecek kadar rahattı. Ya beni kontrol altında tutabileceğini düşünüyordu ya da tehditlerinin beni susturmaya yeteceğine inanıyordu. Okula döndüğümde bir süre kendimi özgür hissettim. Ama bu özgürlük yalnızca bir yanılsamaydı. Eniştem sürekli mesajlar atıyor, beni susturacak yeni yollar buluyordu. Tehditleri daha önce olduğundan da korkutucuydu. "Unutma Delal, nereye gidersen git seni bulurum, bana aitsin," diyordu. Bu mesajları her aldığımda içim ürperiyordu. Hayatıma devam etmeye çalıştım. Ama bu travmanın gölgesinde nefes almak her geçen gün zorlaşıyordu. Üniversitedeki arkadaşlarım ne kadar mutlu ve kaygısız görünse de ben sürekli diken üstündeydim. Her an eniştemin bir köşeden çıkıp bana zarar vereceğinden korkuyordum. Onun gözünden kaçamayacağımı hissetmek beni daha da yalnızlaştırıyordu. Yıllar geçti, mezun oldum ve evlendim. Yeni bir hayata başlamak umuduyla evliliğe adım atsam da geçmişimden kopmak mümkün olmadı. Eniştem hala hayatımın bir parçasıydı. Tehditleri evliliğimi bile gölgeliyordu. Ona karşı bir adım atsaydım eşime ya da aileme zarar vereceğinden korkuyordum. Bu yüzden sessiz kaldım. Her şeyi içime attım. Evlendiğim adam bana iyi davranıyor, beni seviyor ve değer veriyordu. Ama ona gerçekleri anlatamazdım. Eniştemin deli olduğunu biliyordum. Ne yapacağı, nasıl bir tepki vereceği belli değildi. Onun tehditlerinin ağırlığını taşıyarak yaşamaya mahkum olmuştum. Bu sessiz çığlıklar içinde kendimi kaybediyor, her geçen gün daha da tükeniyordum.
Bir gün kendimi aynada gördüğümde yüzümdeki o yorgun ifadeyi fark ettim. Gözlerim donuktu, hiçbir şey hissetmiyordum. O an bu böyle devam edemez diye düşündüm. Ama ne yapacağımı bilmiyordum. Sessizlik, korkunun yanında en büyük düşmanım olmuştu. Belki de çözüm kendimi korumak için bir yol bulmaktı. Ama bunun ne olduğunu ya da nasıl başaracağımı henüz bilmiyordum. İçimde bir yerlerde bir umut ışığı yanıyordu. Ama o ışık henüz benim için bir yol çizemiyordu. Evliliğimde yıllar geçiyor ama ben hala eniştemin gölgesinde yaşıyordum. Korkunun pençeleri üzerimde her an hissediliyordu. Her şey dışarıdan mükemmel görünse de içimde taşıdığım yük mutluluğuma gölge düşürüyordu. Eşimle mutlu bir hayat kurmuş gibi görünüyordum. Ama geçmişim benimleydi. Eniştem tehditlerini asla sonlandırmamıştı. Bir şekilde bana ulaşmayı başarıyor, kontrolü elinde tutuyordu. Bir gün eniştem bana bir mesaj attı. Bu seferki tehdit daha ağırdı. Kocana her şeyi anlatırım. Seni kimse koruyamaz Delal. Benimle olmaya devam edeceksin diyordu. Mesajı okuduğumda ellerim titredi. Artık dayanacak gücüm kalmamıştı. Bu tehditler hayatımı daha fazla mahvetmesine izin veremezdim. O gece eşimle otururken yüzündeki huzurlu ifadeye baktım. Ona her şeyi anlatmak istiyordum ama sesim çıkmıyordu. Düşündüm. Ya bana inanmazsa, ya beni suçlarsa? Bu korkular sessizliğimi sürdüren zincirlerdi. Ama artık zincirleri kırmam gerektiğini biliyordum. Sessizlik en büyük düşmanımdı ve daha fazla bu yükü taşıyamazdım. Ertesi sabah kararlı bir şekilde kalktım. En yakın arkadaşıma yıllardır içimde tuttuğum her şeyi anlatmaya karar verdim. Onunla buluştuğumda kelimeler boğazıma düğümlense de bir noktada her şeyi dökmeye başladım. Arkadaşımın gözlerindeki şaşkınlık ve üzüntüyü görmek benim için hem rahatlatıcı hem de utanç vericiydi. Ama o beni yargılamadı. Aksine beni cesaretlendirdi. Delal, bunu daha fazla yalnız taşıyamazsın. Bunu birine anlatmalısın. Belki de eşine dedi. Bu fikir beni korkutuyordu ama bir şekilde haklı olduğunu biliyordum. Eşime her şeyi anlatmanın zamanı gelmişti. O gece eşime oturup her şeyi anlattım. Onun tepkisinden korkuyordum ama yüzünde yalnızca şok ve öfke vardı. Bana inanmıştı. Bu adamın seni daha fazla korkutmasına izin vermeyeceğim dedi. Bu sözleri duymak üzerimdeki büyük bir yükü hafifletmiş gibiydi. Eşim polise gitmemiz gerektiğini söyledi. Başta tereddüt ettim. Yıllardır sustuğum bu durumu açığa çıkarmanın nasıl sonuçları olacağını bilmiyordum. Ama bu tehditlerin son bulmasını istiyordum.
Bu adamın hayatımı daha fazla kontrol etmesine izin veremezdim. Polise gidip her şeyi anlattık. Onlar delil toplama sürecini başlattı. Eniştemin tehdit mesajları benim verdiğim ifadelerimle birlikte güçlü bir delil oluşturdu. Eniştem tutuklandığında içimde bir huzur belirdi. Yıllardır süren bu kabus belki de artık sona eriyordu. Bu süreçte eşim her zaman yanımdaydı. Bana inanması ve destek olması benim için yeni bir başlangıçtı. Sessizliğimi bozmanın ne kadar zor olduğunu bilsem de doğru bir karar verdiğimi hissettim. Şimdi hayatıma geçmişin gölgesi olmadan devam edebilmek için bir şansım vardı. Herkese merhabalar, adım Erkan, otuz beş yaşında, bir beyaz yakalı çalışanım. Günlerim çoğunlukla iş, trafik ve eve dönüşte aynı soğuk rutine dönüyor. Zuhal'le, karımla on iki yıl önce büyük bir aşkla evlendim. O zamanlar birbirimize olan sevgimiz gözlerimizi kamaştıracak kadar parlaktı. Ancak zaman o ışığı söndürdü. Şimdi ise aynı evde iki yabancı gibi yaşıyoruz. Zuhal güzel bir kadın. Dışarıdan bakıldığında her şeyin yolunda olduğu bir hayatı varmış gibi görünür. Ancak o güzelliğin arkasında yıllardır bana göstermediği bir sevgi saklı. İlk yıllarımızda en ufak bir sorunu birlikte çözerdik ama artık konuşmak bile zorlama bir alışkanlığa dönüştü. Sohbetlerimiz, yemek tarifleri ve faturaların ödenmesiyle sınırlı. Yatağımız bile artık yalnızlığın ve sessizliğin alanı olmuş durumda. Bir süredir içimde bir boşluk hissediyorum. Geceleri yatağa uzandığımda içimde bir şeylerin eksik olduğunu fark ediyorum. Zuhal yanımda ama o kadar uzak ki bazen dönüp ona bakıyorum. Yüzündeki donuk ifade beni daha da derin bir yalnızlığa itiyor. Neden böyle olduk? Neden bu hale geldik? Bu soruları defalarca kendime sordum ama bir cevap bulamadım. Zuhal'e anlatmaya çalışsam da beni dinlemez gibi hissediyorum. İlgisizliği beni boğuyor. Bir gün Zuhal'in annesi Mehtap yanımıza taşındı. Aslında bu tamamen bir zorunluluktu. Mehtap'ın yaşadığı ev tadilata girmiş, bir süre bizimle kalması gerekmişti. Başta bu durum bana pek bir şey ifade etmedi. Mehtap, ellilerinin ortasında bakımlı ve güçlü bir kadın. Kendi ayakları üzerinde duran olgun bir tavrı var. Gelmeden önce Zuhal, annesinin biraz sert ve otoriter biri olduğunu söylemişti.
Kaynanamla pek fazla görüşüp samimi olamadığımız için karakterini bilemiyordum. Ama geldiği ilk günden itibaren Mehtap'ın duruşu, tavırları beni şaşırtmıştı. Mehtap benim gözümde hep güçlü bir figürdü. Evimize gelir gelmez her şeyi düzenlemeye, eksikleri tamamlamaya başladı. Zuhal'in göstermediği ilgiyi bir şekilde o gösteriyordu. İlk gün kahvaltı masasında benimle sohbet etmesi bile uzun zamandır unuttuğum bir duyguya dokundu. Yargılamadan dinleyen birine hasrettim. Mehtap'la konuşurken kendimi değerli hissettim. Hayatımın sıradanlığı içinde Mehtap'ın varlığı garip bir canlılık getirdi. İlk günlerde bunu fark etmemiştim ama zamanla bu hissin derinleştiğini anladım. Bir akşam işten döndüğümde Mehtap mutfakta yemek hazırlıyordu. Normalde Zuhal'in pek de ilgilenmediği bir ayrıntıydı bu. Genelde yemek sipariş edilirdi. Mutfakta onunla karşılaştığımda hafif bir gülümsemeyle "Gününü nasıl geçti, Erkan?" diye sordu. Bu basit soru bile beni etkiledi. Uzun zamandır birinin gerçekten merak ettiği hissini yaşamamıştım. Zamanla Mehtap'la aramızda fark edemediğim bir bağ oluşmaya başladı. Onun güçlü duruşu, evin içinde her şeyi organize edişi beni rahatlatıyordu. Zuhal genelde telefonuna gömülmüş otururken Mehtap benimle konuşuyor, günümle ilgileniyordu. Zuhal'in kayıtsızlığıyla kıyaslandığında Mehtap'ın sıcaklığı beni şaşırtıyordu. Bu durum beni huzursuz etmeye başlamıştı. Yanlış bir şeyler oluyordu ama bu duyguyu adlandıramıyordum. O gece yatağa uzandığımda zihnim karmaşık düşüncelerle doluydu. Mehtap'ın güler yüzü Zuhal'in soğukluğuna meydan okuyordu. Kendime kızdım. Bu hislerin ne işi var zihninde, Erkan, dedim. Ama bir yandan da uzun zamandır görmediğim bir ilgiyi hissetmek içimdeki boşluğu dolduruyor gibiydi. Mehtap'ın evdeki varlığı sıradan gibi görünüyordu. Ama benim için beklenmedik bir dönüm noktasının başlangıcıydı. Mehtap'ın evdeki varlığı beni her geçen gün daha çok etkiliyordu. Günler onun sayesinde tuhaf bir şekilde daha kolay geçiyordu. Sohbetlerimiz sıradan konulardan öteye gitmese de içinde bulunduğum boşluğu dolduruyordu. Onunla konuşurken kendimi daha huzurlu hissediyordum. Bu durumun yanlış olduğunu biliyordum ama bunu kabullenmek istemiyordum. Bir akşam Zuhal iş arkadaşlarıyla dışarı çıkacağını söyledi. Bu, evde Mehtap'la yalnız kalacağımız anlamına geliyordu.
Normalde böyle bir durumda heyecanlanmam veya tedirgin olmam gerekmezdi. Ama içimde garip bir kıpırtı vardı. Bu duygu beni hem korkutuyor hem de tuhaf bir şekilde çekiyordu. O akşam Mehtap mutfakta çay hazırlıyordu. Televizyonu kapattım ve masaya oturdum. Çayı doldururken göz göze geldik. Gözlerindeki ifade beni derinden etkiledi. Bir şey söylemek istiyormuş gibi duruyordu ama sustu. Sessizlik odada ağır bir hava oluşturmuştu. "Her şey yolunda mı, Mehtap Hanım?" diye sordum sessizliği bozmak için. Yavaşça gülümsedi. "Sen bana Mehtap diyebilirsin, Erkan. Artık aileden sayılırım," dedi. Bu basit cümle bile içimde bir dalgalanma yarattı. Çayı önüme koyarken eli istemeden elime değdi. O temas anında kalbim hızlandı. Normalde fark edilmeyecek bir şeydi. Ama o anda bunun önemsiz olmadığını hissettim. Gece ilerledikçe sohbetimiz daha da derinleşti. Mehtap'ın geçmişinden bahsettiği anlarda onun yaşadığı zorlukları dinledim. Yıllar boyunca güçlü durmaya çalıştığını, kendisini hep arka plana attığını anlattı. Onu dinlerken içimde ona karşı tarif edemediğim bir yakınlık hissi oluştu. O gece ona teşekkür etmek istedim. "Eve geldiğinizden beri her şey daha düzenli oldu Mehtap. Her şey için teşekkür ederim," dedim. O an bakışları değişti. Gözlerimin içine baktı ve alçak bir sesle "Erkan, senin değerini anlayan biri olmalı. Bunu hak ediyorsun," dedi. Bu cümle beni derinden vurdu. Uzun zamandır kimse bana böyle bir şey söylememişti. Kendimi hem rahatlamış hem de huzursuz hissettim. Bu sözlerin taşıdığı anlamı düşünmek istemedim ama kafamın bir köşesinde hep yankılandı. Ertesi sabah kahvaltı masasında yine yalnızdık. Zuhal hala uyanmamıştı. Mehtap masayı toplarken elinde tuttuğu bir fincanı düşürdü. İkimiz de aynı anda eğildik ve ellerimiz tekrar birbirine değdi. Bu kez bakışlarımız daha uzun sürdü. Kalbimin deli gibi çarptığını hissediyordum. O an ikimiz de bir şeylerin değiştiğini anlamıştık. Bir şey söylemem gerekiyordu. "Mehtap, bu yanlış," dedim. Ama cümlem bitmeden o hafif bir tebessümle başını eğdi. "Biliyorum Erkan," dedi. Ama sesindeki tını bu yanlışın ikimize de ne kadar çekici geldiğini ele veriyordu. Bu anı unutmak istedim. Kendime defalarca bunun yanlış olduğunu hatırlattım. Ama içimde büyüyen hisleri durdurmak imkansız gibiydi. Mehtap'ın varlığı benim için hem huzur hem de karmaşanın kaynağı olmuştu.
O gün farkında olmadan geri dönüşü olmayan bir yola adım attığımı hissettim. O günlerde hayatım tamamen değişmiş gibiydi. Mehtap'la aramızdaki bağ büyüdükçe hislerim kontrol edilemez bir hal almıştı. Kendimi suçlu hissediyor, bu durumu durdurmam gerektiğini biliyordum. Ancak ne zaman Mehtap'ın gözlerine baksam ya da sesini duysam aklım bulanıyor, vicdanımın sesini bastırıyordum. Bu yasak çekim beni her geçen gün daha derine çekiyordu. Zuhal iş seyahatine çıkacağını o ilk akşam Mehtap'la oturma odasında çay içiyorduk. Aramızda her zamanki gibi hafif bir sessizlik vardı. Ama bu sefer sessizlik başka bir anlam taşıyordu. Gözlerim onun yüzüne kaydığında bakışlarını yakaladım. Gözlerinde kararlı bir ifade vardı ama aynı zamanda içinde bir çekingenlik de gizliydi. "Erkan," dedi alçak bir sesle, "biz nereye gidiyoruz?" Bu soru içimde bir fırtına kopardı. Ne söyleyeceğimi bilemiyordum. Boğazım düğümlendi. Mehtap, bu, bu doğru değil diyebildim sadece. Ama kelimelerim ne kadar zayıf ve inandırıcılıktan uzak geldi. Mehtap yüzünde hafif bir tebessümle yaklaştı. "Biliyorum," dedi. "Ama hissettiklerimizi inkar etmek de mümkün değil." Sesi sakin ve yumuşaktı. Ama o sözler beni tamamen ele geçirdi. O an ayağa kalktım, odadan çıkmak istedim. Ama Mehtap'ın eli hafifçe koluma dokundu. Dokunuşu beni durdurdu. Ona dönüp baktığımda gözlerindeki o ışığı gördüm. O anda içimdeki tüm mantık susmuştu. Kalbim beynime hükmediyordu. Adımlarım istemsizce ona doğru ilerledi. Ellerimiz birleştiğinde içimdeki çatışma doruk noktasına ulaştı. O anın ağırlığı altında eziliyordum. Ama geri adım atmak imkansızdı. Mehtap yavaşça ellerini omzuma koydu. "Erkan, eğer şimdi durmak istiyorsan duralım," dedi. Ama ikimiz de bunun bir seçenek olmadığını biliyorduk. Ben sessiz kalınca Mehtap bana yaklaştı. O güzel nefesini artık çok yakınımda hissedebiliyordum. Mehtap'la o gece çok sıcak geçti. Kendimi o kadar iyi hissediyordum ki neden Zuhal'le evlendiğimi düşünüyordum. Zuhal yerine keşke Mehtap'la evlenseydim. Aramızda ki yaş farkı bu kadar olmasaydı hayatımı alacağım tek kadın o olabilirdi. Çünkü beni erkek gibi hissettiriyor. Ben istemeden her şeyi yapıyordu. O gece geri dönülmez bir çizgiyi geçtik. Mehtap'la aramızdaki bağ artık bir sır olmaktan çıkmış, somut bir gerçeğe dönüşmüştü. Sabah olduğunda hayatımın tamamen değiştiğini hissediyordum.
Pişmanlık üzerime bir ağırlık gibi çöktü ama bu pişmanlık bile Mehtap'a duyduğum hisleri bastıramıyordu. Zuhal eve döndüğünde yüzüne bakmaya cesaret edemedim. Suçluluk duygusu içimi kemirirken Mehtap'la olan bu yasak ilişki bir süre daha devam etti. Onun ilgisi bana uzun zamandır hissetmediğim bir canlılık veriyordu. Ancak bu ilişki aynı zamanda beni tüketiyor, ruhumu karartıyordu. Mehtap birkaç hafta sonra kendi evine dönmeye karar verdi. O gün onun valizini arabaya yerleştirirken içimde garip bir boşluk hissettim. Sanki hayatımdan bir parça kopuyordu. Mehtap'a veda ettiğimde gözlerindeki hüznü gördüm. O da bu durumdan yara almıştı ama ikimiz de bunun son olması gerektiğini biliyorduk. Onun gitmesiyle her şey tekrar sessizliğe büründü. Ancak bu kez o sessizlik dayanılmaz bir ağırlık taşıyordu. Zuhal hala bana sevgiyle yaklaşmaya çalışıyordu. Ama ben o sevginin karşılığını veremeyecek kadar kırılmıştım. Olanların pişmanlığı içimde büyürken bir şey çok netti. Bu geri dönülmez bir yoldu ve artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Kendimden kaçmaya çalışsam da o anlar ve hisler beni her zaman takip edecekti. Hayatım boyunca bu sırrın yükünü taşımak zorunda kalacağımı biliyordum.